Diyanet T V ekranlarından herkese merhabalar. Efendim, ekranların hem bilgilendiren, hem eğlendiren, hem gezdiren yarışma programı Bil Bakalım'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yine güzel bir günde İstanbul sokaklarında yarışacağız yarışmacılarımızla. Hazır mısınız? E hadi o zaman başlayalım. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Önce Diyanet Televizyonu'na, sonra Bil Bakalım'a.
Hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ederim.
İnşallah.
Yani televizyona çıkmak da farklı bir şey. İnşallah biliriz diyelim yani.
İnşallah tanıyalım sizi.
İsmim Kenan Tokgöz. Kendim Karabük Eflanlıyım. Ee, otuz yıldan beri İstanbul'da yaşıyoruz. Çocukluğumuzdan beri geldik. Ee, iki çocuğumuz var. Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
İnşallah İslam'a hadim eylesin Allah.
Amin amin.
Ee, bu şekilde devam ediyoruz.
Kaç yaşındalar?
altıncı sınıf ve sekizinci sınıfa gidiyorlar.
Tamam.
Kendim kırk yaşındayım zaten.
Maşallah.
Çocuklar da on dört on iki yaşlarında.
kırk yaş kemalat yaşıdır diyorlar. kırk öncesiyle kırk yaşının bir farkı var mı hissettiğiniz?
Yani hani şairin teki, şairin teki demiş ya, yaş otuz beş yolun yarısı dedikten bir sene sonra vefat etmiş. Tabii yaş kırk kemalat da e, altmış yetmiş yaşındaki kişilere de soruyoruz. Nasıl hissediyorsunuz diye. Ben şahsen karşımda otuz yaşında birisini gördüğüm zaman abi diyesim geliyor. Demek ki yaşlandığımızı hissetmiyoruz.
Evet. Ama maşallah göstermiyorsunuz da yaşınızı. Allah hayırlı ömür versin, sağlık nasip etsin.
Teşekkür ederim.
İnşallah. Bugünlerde en büyük e, dileğimiz o. Allah'tan.
Teşekkür, teşekkür ederim. Hepimize inşallah. Tabii bu koronavirüs e, musibeti diyelim, belası diyelim artık e, hepimizin üzerinden çabucak kalkıp gitsin.
İnşallah.
Hiç kimse yaşlanmasın. Daha doğrusu genç yaşamaya devam etsin. Gönlü genç olsun. E, iyi olalım. Hep beraber güzel olalım.
İnşallah. Yarışmamıza geçelim mi?
Buyurun efendim, bekliyoruz. Normalde heyecanlı değilimdir ama soru cevap deyince insan heyecan yapıyor açıkçası.
Biraz heyecanlandınız galiba, öyle mi?
Yani titremeye başladım. Buyurun.
Allah, o kadar mı?
<laughs> Olabilir, olabilir.
Hava da serin biraz, ondan olabilir aslında. <laughs> Geliyor ilk sorunuz.
Buyurun efendim.
Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ilmin kapısı dediği sahabe kimdir? Hazreti Osman mı, Hazreti Kerramallahu Veçhe?
Hazreti Ali Efendimiz. Ali Efendimiz.
Doğru cevap, tebrik ediyorum sizi. Daha şıkkı saymadan yarışmacımız bildi maşallah. İkinci sorudayız.
Buyurun efendim.
İslam'ın beşinci halifesi olarak kabul edilen Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz'dir. Doğru mu, yanlış mı?
Doğrudur.
Doğrudur, tebrik ediyorum. Üçüncü soru.
Buyurun efendim.
Mute Savaşı'nda şehit düşen ve Hazreti Ali'nin abisi olan sahabe hangisidir? Hazreti Abbas mı? Hazreti Cafer-i Tayyar mı? Radiyallahu anh.
Cafer-i Tayyar olması lazım.
Hazreti Cafer-i Tayyar doğru cevap efendim. Dini soruları başarıyla geçtik.
En azından onları bildik. Devam edelim.
Sırada genel kültür soruları var.
<laughs>
Bakalım onlarda ne yapacaksınız? Ama yani gözlerinize baktığım zaman bileceksiniz gibi bir hissiyata kapılıyorum.
Kültürüm geniştir ama genel kültürüm geniş mi bilmiyorum. Onu şimdi test edeceğiz.
Allah beni zannımdan yanıltmasın o zaman.
Bakalım. <laughs> Amin.
Geliyor ilk sorunuz.
Buyurun efendim.
Babil Devleti Mezopotamya'da kurulmuştur. Doğru mu yanlış mı?
Doğrudur.
Doğrudur. Tebrik ediyorum. Ernest Hemingway'in sinemaya da uyarlanan romanı hangisidir? Silahlara Veda mı? Gazap Üzümleri mi?
Tamamıyla ilgi alanımın dışında gelen bir soru. O yüzden tamamen hani o piti piti diyeceğim. B şıkkı.
B şıkkı dediniz, gazap üzümleri mi diyorsunuz?
Yani B hangisi ise.
Yani B, evet, gazap üzümleri dediniz.
O.
İlk yanlış cevabınız hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
<laughs> Hayırlısı olsun.
<laughs> Sıkıntı yok. Yanlış buradan gelsin.
Eyvallah. Son sorudayız.
Buyurun efendim.
Dada sanat akımı Birinci Dünya Savaşı'nın sebep olduğu kötü koşullara tepki olarak doğmuştur. Doğru mu yanlış mı?
Tarihte birçok şey bir şeylere tepki olarak doğmuş, çıkmış.
Hı hı.
Hani bu alanda bilgim yok. E, fakat sırf ona binaen tepki olarak doğmuştur diyorum.
Dediniz ve doğru cevap verdiniz. Tebrik ediyorum efendim.
Yani ben de kendimi tebrik ediyorum. <laughs>
Eyvallah. Bir yanlışla bitirdik yarışmayı, değil mi?
Evet, öyle oldu.
altı soruda beş doğru cevap.
Evet.
Gayet iyi maşallah. Yarışmacımızın hediyesi geliyor efendim. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan Peygamberimiz ve Gençlik. Bu güzel eseri size hediye ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyorum. İtinayla okuyacağız inşallah. O zaman Peygamberimize geçti deyince gençlere de tavsiye ediyoruz.
O zaman gençlere de bazı tavsiyelerde bulunun. Şu kamera.
Gençler, e, öncelikle biz Müslümanız. Müslüman olduğumuz için Müslümanın gereklerini yapmamız gerekir. Yani Peygamber Efendimizin dediklerini, onun izinden gitmemiz gerekir. O yüzden önce onu tanımalıyız, bilmeliyiz. Peygamber Efendimizin hayatını öğrenmeliyiz. O yüzden ilk adımını buradan başlayıp sonra Allah'a kul olma bilinciyle namazlarımızı kılmaya çalışalım. Gerisi arkasından kendiliğinden gelecek, bundan emin olun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Teşekkürler. Allah'a emanet.
Sağ olun, sağ olun.
Bil Bakalım devam ediyor. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Tanışabilir miyiz?
Ee, adım Yelda Peker.
Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, bugün Fatih Camii'ne bir e, ziyaret için geldim.
İyi yaptınız. Hava da mis gibi. Güzel oldu değil mi?
Evet. Evet, çok güzel.
Böyle kedilerle birlikte o da oradan sırnaşıyor.
Evet. Evet. <laughs>
Memleket neresi?
İzmir.
İzmirlisiniz, öyle mi?
Evet.
Bir taraftan hemşeriyiz o zaman sizinle.
Gerçekten.
İzmir'in neresi?
Ali Ağa.
Ali Ağalısınız.
Evet.
Peki biz de bir taraftan Ödemişli sayılırız. Ödemişli sayılırız, hemşeri çıktık bakın.
Evet. Evet. <laughs>
Nasıldır yarışma programlarıyla aranız? Sever misiniz izlemeyi?
İzlerim. Yani çok sık değil ama denk geldikçe izlerim.
Denk geldikçe izliyorsunuz.
Hı hı.
Güzel. Şimdi de yarışmak nasip oldu.
Evet.
Kardeş müsaade edeceğim. Heh, gel, gel. <laughs> Altı sorumuz var.
Hı hı.
Üçü dini, üçü genel kültür temalı. Soru başına on beş saniye cevaplama süremiz var.
on beş saniye.
on beş saniye.
Tamam.
Acele etmeyin. Şaşırtmacalı sorular olabilir.
Hı hı.
Ona dikkat edelim. Olur mu?
Tamam.
Peki. Hazır mıyız?
Hazırım.
Peki. İlk sorunuz geliyor.
Hazırım.
Ramazan ayı mübarek üç aylardan biri değildir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış. Üç aylardan biridir.
Biridir.
Peki. İkinci soru geliyor. Allah'ın emir ve yasaklarıyla sorumlu olan Müslümanlara ne denir? Mükellef mi? Farz mı?
Fars
Dediniz.
mı?
Şaşırtmacalı sorularımızdan birisiydi. Acele ettiniz biraz. Mükellef olacaktı.
Mükellef.
Doğru cevap. Allah'ın emir ve yasaklarıyla sorumlu olmamıza mükellef olmamız deniyor ya o bakımdan. Peki.
Anladım.
Üçüncü soruya geçiyorum.
Tamam.
Hayber'in fethiyle Şam ticaret yolu Müslümanların eline geçmiştir. Doğru mu yanlış mı?
Aynen peki. Doğru.
Doğru. Tebrik ediyorum sizi. Gayet güzeldi.
Bir yanlış.
Üçte iki. Bir yanlışımız var. Genel kültür sorularımıza geçiyoruz. Bakalım onlarda nasıl bir performans göstereceğiz.
Tamam.
Heh. Gel. Tamam hadi. <laughs> Rahat edemedi bir türlü. Gülüyle meşhur olan ilimiz hangisidir? Isparta mı Malatya mı?
Isparta.
Isparta tabii ki doğru cevap. Tebrikler efendim. Basketbol potasının yerden yüksekliği dört metredir. Doğru mu yanlış mı?
Basketbol. Bunda hiçbir fikrim yok.
Alakanız yok mu basketbolla?
Ee, dört metre. Olabilir.
Olabilir dediniz ama ama üç nokta sıfır beş metre olacaktı doğru cevap.
Yanlış mı? O zaman değil.
Sağlık olsun, bunu da öğrenmiş olduk. Bütün soruları bilmek şart değil zaten. Her şeyi bilemeyiz, değil mi?
Evet. Evet.
Son soru. Kaç ilimizin sonunda şehir kelimesi geçmektedir? üç mü dört mü? Tabii bu biraz e, tahmine çok açık bir soru.
Çok ayrıntı.
üç mü dört mü? Sayalım. Aklınıza gelen şehirleri sayın hemen hızlıca.
Hmm.
Süremiz de dolacak.
Beyşehir mi? Bilmiyorum.
Süremiz doldu.
Dört. <laughs> Dört mü?
dört dediniz ama doğru cevap üç olacaktı.
Üç mü?
Evet.
Maalesef.
Kaç ilimizin sonunda bir de?
İl.
İl. Beyşehir il mi? Hani baktığımız zaman bu da şaşırtmacalı bir soru.
Ama çok az süre var o yüzden.
Yani biraz öyle oldu. Ama e, kaç doğru cevap verdik? üçe üç galiba.
<laughs> İki tane yanlış. Genel kültürden.
iki yanlış mı oldu? Mükellef farz dedik.
Hı hı.
üç soru doğru, üç soru yanlış oldu.
Evet.
Güzel yarıştınız ama. Teşekkür ediyorum. Keyifliydi sizle yarışmak.
Rica ederim. Teşekkür ederim ben de.
Tanıştığımıza da memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Evet, yarışmacımızın hediyesi geliyor efendim. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan Hazreti Muhammed'in Hayatı sallallahu aleyhi ve sellem şöyle takdim ediyorum size.
Teşekkür ederim.
Okudukça bizi hatırlayıp dua edersiniz.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Tanıyabilir miyiz sizi?
Ali Rıza Tunçan.
Evet.
Fatih'te oturuyorum. Kamu personeli olarak çalışıyorum.
Çok güzel. Memleket neresi?
Samsun Terme.
Samsunlusunuz.
Evet, Samsun Terme.
Gidip geliyor musunuz?
Tabii bir ay önce memleketteydim.
Öyle mi?
E, iş icabı İstanbul'da ikamet ediyoruz.
Oralarda güzeldir ama değil mi?
Evet, Karadeniz malum yeşillik çok güzeldir.
Karadeniz, yeşillik. Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel.
Tavsiye ederiz inşallah. Tabii yani gittiğimizde de kar yağdı. O dört mevsimi yaşamış olduk yani. Güzel bir ambiyans yaşadık.
Ah maşallah, çok güzel olmuş. Altı sorumuz var.
Tamam, güzel.
Ee, üçü dini, üçü genel kültür temalı. Soru başına on beş saniye cevaplama süreniz olacak.
Tamam. Tamam. İpucu veriyorsunuz sanırım.
Ee, ipucundan ziyade e, yanlış cevap verdiğiniz zaman şu kaşım birazcık kalkıyor. <laughs> Oradan <laughs> Ama cevap verdikten sonra iş bitmiş oluyor zaten.
Anladım. Hı, anladım tabii. İnşallah biliriz.
İnşallah bilirsiniz. Zaten maksat bilgilerimizi tazelemek, maksat muhabbet etmek, tanışmak,
Yarışmak, evet. Yarışmak, muhabbet etmek, tanışmak. Bu arada biz de bilgilerimizi güncellemiş oluyoruz.
güncellemiş olacağız. Yani bizim yarışmamızın kaybedeni yok Allah'ın izniyle.
Yani aynı. Güzel. Teşekkür ederiz.
Başlayalım mı?
Tabii buyurun.
Peki ilk sorunuz geliyor. Hangisi ameldeki hak mezheplerdendir? Hanefi mi, Muharrem mi?
Herhalde Hanefi mezhebidir.
Hanefi mezhebidir.
Yani kendimiz de aynı mezhepten olduğumuz için Hanefi mezhebidir.
Evet. Tebrik ediyorum. İlk soruyu başarıyla geçtik.
Teşekkür ederim. Rica ederiz inşallah.
Heyecan var mı?
Biraz tabii böyle ilk defa katıldığım için böyle bir yarışma programına ister istemez oluyor.
Bir... O kadar heyecan normal.
Aynen.
Ama rahatsınız gördüğüm kadarıyla. O zaman ikinci soru gelsin.
Tabii buyurun.
Beş vakit namaz hicretten bir yıl önce Miraç gecesinde farz olmuştur. Doğru mu yanlış mı?
Tabii ki doğru.
Doğru. Tebrik ediyorum sizi.
Evet.
Güzel gidiyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Üçüncü sorudayız.
Tabii buyurun.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin beşeriyet icabı yaptığı giyinme, yeme içme gibi sünnetlerinin adı nedir?
Evet.
Zevait mi, takriri mi?
Biraz zor soru. Sanırım zevait olması gerekiyor.
Zevait efendim.
Evet.
Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Dini soruları başarıyla geçtik.
Evet.
Bakalım genel kültürde ne yapacağız? Merakınız hangi alanıdır? Tarih, coğrafya, spor.
Yani o üç dalda da iyiyim sayılırım. Yani kendime göre bilmiyorum tabii de.
Hangi takımlıyız?
Kartal, Beşiktaşlıyız.
Beşiktaşlısınız.
Evet.
Eyvallah.
Evet.
Peki. Geliyor ilk sorunuz.
Tabii buyurun.
elli sekiz plakalı ilimiz Sinop'tur. Doğru mu yanlış mı?
elli sekiz Sinop, Sivas olması gerekiyor.
Sivas olması gerekiyor tabii ki.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Evet. Rica ederim.
Ülkemizde ilk safari parkı hangi ilimizde açılmıştır? Diyarbakır mı, Gaziantep mi?
Safari. Safari. Gaziantep diyorum.
Gaziantep doğru cevap. Gitmek nasip oldu mu hiç?
Antep'e gitmedim ama çok merak ettiğim şehirlerden birisi. Özellikle e, çarşısı meşhurmuş herhalde.
Evet.
Orası çok e, belgesellerde izliyoruz bazen. Çok dikkatimi çekiyor. İnşallah en kısa zamanda gitmeyi nasip olur.
İnşallah. Ve dünyanın sayılı, Türkiye'nin ise e, en büyük hayvanat bahçesine sahip Gaziantep.
Evet, duymuştum onu.
O Safari Park da içerisinde zaten. Ben gittim, herkese de tavsiye ediyorum.
Evet. İnşallah bize de nasip olur.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Güzel yarıştınız. beş soruya doğru cevap aldık.
Evet.
Kaldı bir soru.
Evet. İnşallah bunu da biliriz.
Heyecan durumu yüzde kaç?
Biraz daha heyecanlandım sanki son soru olunca.
Yüzde
Yüzde seksen <laughs> olabilir.
seksen var mı? Olabilir. Peki. Bir soru kaldı.
Evet.
Dikkatli cevap verin.
Tamam.
on beş saniyeniz var. Düşünerek cevap verebilirsiniz.
Tamam olur.
Yakın bir zamanda aktif hale gelen Kilauea yanardağı Endonezya'nın başkenti Jakarta'dadır. Doğru mu, yanlış mı?
Doğru.
Doğru dediniz.
Jakarta, Endonezya'nın başkenti.
O tamam ama yanardağ nerededir?
Siz başkentindedir dediniz.
Ee, Amerika Birleşik Devletleri Hawaii'dedir aslında.
Ha, ama soruyu devam ettirmedik.
Ama işte yani yanıltmacalı sorulardan bir tanesi. <laughs> Süreyi iyi kullanın demiştim.
Hay, hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun, nazarlık olsun.
Teşekkür ederiz. Tabii yani sekiz altı soruda beş soruda bilmek iyiydi.
Beş soru gayet iyi. Maşallahınız var.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bizi tercih ettiğiniz için yayınınızda başarılar dileriz.
Çok teşekkürler.
İnşallah.
Buradan bizleri izleyen izleyicilerimize, şu kameraya neler söylemek istersiniz?
Çok eğlenceli, eğlenceli bir program. Herkesin katılmasını tavsiye ederim. İnşallah hem bilgilerimiz güncelleniyor hem kendimizi kamera karşısında biraz daha e, şey oluyoruz.
Hı hı.
Nasıl? Daha sonra bir şey olursa, hani gelirlerse en azından avantaj olmuş oluyor bizde kamera.
Pekala. Bu güzel sözler, tavsiyeler için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Yarışmacımızın hediyesi geliyor efendim.
Hediyemiz de var tabii bu arada. Çok güzel.
Tabii ki, tabii ki bizim bütün yarışmacılarımıza hediyemiz var.
Teşekkür ederiz.
Çam sakızı çoban armağanı.
Kitap olması da daha güzel olmuş.
Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan Cami ve Hayat.
Evet.
Şöyle takdim edeyim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İnşallah bütün yarışmacılar benim gibi bir soru haricinde bilirler ve bu hediyeyi kazanırlar.
<laughs> Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Sıradaki yarışmacımız yakışıklı genç bir kardeşimiz. Maşallah. Gözler. Mavi gözlü olmak nasıl bir duygu? Önce onu sorayım.
Güzel bir duygu e, fakat tam mavi olduğuna ben daha karar veremedim. Bazen yeşile de dönüyor farkındaysanız.
Evet, dikkatli baktığımda güneş vurduğu zaman yeşil de oluyor maşallah.
Güneş vurduğu zaman.
Allah nazardan saklasın.
Amin.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii. E, ismim Murat, soyadım Tekin. Batmanlıyım. Doğma büyüme e, İstanbul'da yaşıyorum. Yaklaşık yani on yedi senedir.
Hı hı.
Böyle.
Öyle. Batman'a gidip geliyor musunuz?
Tabii.
Akrabalar var.
Tabii.
Batman'ın merkezi mi yoksa?
Merkezindeyim evet.
Batman merkez. Batman da çok güzel bir yerdir.
Güzeldir tabii.
Pekala. Ne diyorsun bu yarışma programları hakkında? Sokakta insanları çeviriyorlar, soru soruyorlar, heyecanlandırıyorlar. Öyle kişilerin olduğundan bahsediyorlar. Sen ne diyorsun bu konuda?
Ya ben aslında güzel buluyorum bu tür yarışmaları.
Öyle mi?
Tabii hem insanlara da faydası olduğunu görebiliyoruz en azından. Belki bana sormuş olduğunuz veya benim dışında sormuş olduğunuz insanlara olan sorulardan sonra belki insanların biraz daha merakı artar sormuş olduğunuz sorulardan sonra bu tür konulara. Yani ben faydalı buluyorum açıkçası. Güzel yani. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum. Zaten maksat yarışmaktan ziyade bilgilerimizi tazelemek, keyifli, eğlenceli vakit geçirmek.
Tabii. Evet.
Peki. Heyecan var mı?
Pek yapmasını sevmem ama ister istemez biraz oluyor tabii.
Birazcık oluyor.
Tabii.
Mümkün olduğunca rahat olabilirsin.
Peki.
Ee, sorularımız altı adet.
Evet.
Üçü dini, üçü genel kültür temalı. Soru başına on beş saniye cevaplama süremiz var. Süremizi iyi değerlendirelim. Şaşırtmacalı sorular olabiliyor.
Evet.
Dikkatli cevap verelim.
Peki.
Tamam, başlıyoruz.
Tabii.
İlk soru geliyor. Dört halife arasında on iki yılla en uzun süre halifelik yapan Hazreti Osman radıyallahu anh'tır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru, tebrik ediyorum. İlk soruyu geçtik.
Evet.
Hazreti Ömer radıyallahu anh kendisinden sonra halife seçimini nasıl yapmıştır? Şura heyeti mi atamıştır, kendisi mi seçmiştir?
Şura heyeti.
Şura heyeti atamıştır ki Hazreti Ömer adaletle anılan bir halifedir, öyle değil mi?
Evet. Tabii.
Geçiyoruz efendim üçüncü soruya. Kur'an'da adı geçen sahabe Hazreti Talha radıyallahu anh'tır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Doğru dediniz ama e, sunucunun da ismi olan Zeyd bin Harise radıyallahu anh Efendimiz Kur'an'da adı geçen tek sahabedir.
Evet. Yanlış mıydı?
Bu bilgiyi de hafızamıza kazımış olduk.
Evet.
Daha da unutmayız inşallah.
Tabii. Teşekkür. İnşallah. Teşekkürler.
Geldik genel kültür sorularına.
Evet.
Cengiz Han'a Küsen Bulut romanı kime aittir? Peyami Safa mı, Cengiz Aytmatov mu?
Cengiz Aytmaz'a.
Cengiz Aytmatov'a aittir. Tebrik ediyorum. Türkiye'de ilk cep telefonu görüşmesi Tansu Çiller'le Süleyman Demirel arasında bin dokuz yüz doksan iki yılında gerçekleşmiştir. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Yanlış dediniz. Çünkü bin dokuz yüz doksan dört yılında gerçekleşmiştir bu telefon görüşmesi.
Dört. Evet.
Tebrik ediyorum. Güzel gidiyoruz. Son soru.
Buyurun.
Türkiye'nin ilk safari parkı Gaziantep ilimizde açılmıştır. Doğru mu yanlış mı?
Yanlış. Yani.
Artık hani okun yaydan çıkması gibi yanlış cevap da ağızdan çıktıktan sonra onu böyle havada yakalayamıyoruz.
Ya bu soruda pek şey yapamadım ama. Evet. Evet.
Gaziantep'tedir.
Gaziantep.
Gaziantep'tedir.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Gidilmesini, görülmesini tavsiye ettiğimiz e, Türkiye'nin en büyük hayvanat bahçesidir. Gittin mi hiç?
Yok.
İnşallah nasip olur.
İnşallah.
Peki. Buradan memlekete ne söyleyeceksin? Şu kamera. Batman şu an e, seni izliyor.
Yani hepsine selam olsun diyebilirim. Yani şu anki şu an heyecanla pek bir şey söyleyemem.
Evet.
Teşekkür ediyorum her şey için.
Genç kardeşlerine bir şey söylemek ister misin? Bir mesajın var mı?
Ya daha çok yani Peygamber Efendimizin yolunda gitmelerini tavsiye ederim onlara. Yani günümüze baktığımız zaman pek doğru yolda giden genç sayısı az yani. Güzel görünmüyor.
Rabbim hepimize hidayet eylesin inşallah.
Amin. Çok teşekkür ediyoruz.
Amin cümlemize teşekkürler.
Yarışmacımızın hediyesi geliyor efendim. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yayınlarından çıkan Profesör Doktor Casim Avcı ve Mevlana İdris hocalarımızın bir çalışması Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatıyla alakalı. Buyursunlar efendim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de sağ olun. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere. Bugün de geldik bir programın daha sonuna. Aziz İstanbul'un kadim sokaklarında dolaştık, yarıştık bugün. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programda buluşmak ümidiyle. Allah'a emanet olun.